Ümraniye soruşturması kapsamında gözaltına alınan üniversite hocaları terör örgütü üyeliğinden tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sabah saatlerine kadar mahkemede ifade veren öğretim görevlileri ve gazetecilerin de aralarında bulunduğu 6 kişinin tutuklanmasıyla Ergenekon soruşturmasında tutuklu sayısı 38'e ulaştı.
Ümraniye'de ele geçirilen el bombalarından sonra başlatılan Ergenekon terör örgütü operasyonunda tutuklamalar devam ediyor. Soruşturmayı derinleştiren İstanbul polisi, örgütün üniversite ve medya yapılanmasına yönelik başlattığı son operasyonla aralarında üniversite öğretim görevlileriyle gazetecilerin de bulunduğu 7 kişi gözaltına alınmıştı. Emniyetteki işlemlerinden sonra dün sabah saatlerinde mahkemeye sevk edilen 7 zanlı sağlık kontrollerinden sonra savcıya ifade verdi. Savcılıktaki ifadeleri geç saatlere kadar devam eden zanlılardan biri serbest bırakılırken 6'sı da tutuklanmaları istemiyle nöbetçi mahkemeye sevk edildi. Hakimlere de ayrı ayrı ifade veren 6 zanlı hakkında mahkeme sabaha karşı kararını verdi. Doçent Doktor Ümit Sayın, Doçent Doktor Emin Gürses, gazeteci yazar Vedat Yenerer, yazar Orhan Tunç, sosyete kuyumcusu olarak bilinen Hayrettin Ertekin'le Noel Baba Vakfı Başkanı Muammer Karabulut, Ergenekon terör örgütü üyeliğinden tutuklandılar. Mahkemeye gelişlerinde görüntü verilmemeye çalışılan 6 zanlı sabah saatlerinde ön kapıdan çıkarılarak araçlara bindirildi. Tutuklanan 6 zanlı polis araçlarıyla cezaevine götürüldü.